Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Aprilla marka mini şarj aleti inceleyeceğiz. Model numarası AFM-2812. Bizdeki rengi maviymiş. Tabi inceleyeceğiz, bakacağız. Arkadaşlar BİM'e geldi. Tabi Schwarz markaydı galiba. Böyle değişik bir markaydı. Gittim baktım hem bu var hem o var. Onun içini açtım. Yani normal gelecek ürünün içini açtım. İşte poşeti yırtılmıştı, yoktu. Kullanmış, verilmiş gibiydi arkadaşlar. Yani hoşuma gitmedi. Sonra bunu gördüm. Ya dedim aynı sonuçta. Baktım bunun jelatin malatinin içinde her şey iyi. Tabi jelatini kaybettim. <laughs> Ben de açarken kayboldu. Sıkıntı değil. İçinde bir kullanım kılavuzu ve garantisi var zaten. Onda o da yoktu. Ben de bunu aldım. Fiyatı böyle gözünüzün önünde göstereyim. 19.90 yani 20 liralık bir şey var arkadaşlar. Fiyat etiketi var. Fişleri atmıyoruz, saklıyoruz garanti niyetine. Yani faturada soruyorlar. Şimdi neresi için kullanılabilir? Baş, boyun, omuz, sırt, bel, kol, baldır, bacak için kullanılabilirmiş. Titreşimli bas çalıştırmış. Tamam, ben denedim, çalışıyor. Burada Türkçe, İngilizce ve Fransızca açıklaması var arkadaşlar. İsteyenler durdurup okuyabilir. 3 adet komanda pili ile çalışıyor. İçinde yok, almanız lazım. Bunlar da aynı arkadaşlar. Diğer renkleri falan gösteriyor. Bizdeki şu mavi olan. Şimdi Bismillah deyip açıyoruz. Ürünün kullanım kılavuzu bu. İşte ne yaparsın, ne edersin, nasıl çalıştırırsın gibi konulara buradan bakabilirsiniz. İngilizce ve Türkçe kısımları burada yok. Bunlar İngilizce, bu Türkçe. Zaten TR ve N sadece İngilizce ve Türkçe var arkadaşlar. Şu arka kısımda da işte garanti bilgileri falan filan. Bunları saklayın eğer bozulursa garantiye vermek için. Ki zaten sizi 50 saat uğraştıracaklar için garantiye değmeyecek de hadi neyse. Şu bacakta arkadaşlar model numarası, işte marka, model ne var ne yok yazıyor. Burada da bir markası var. Arka kısmında bir şey yok. Pil kısmı arkadaşlar on off diyor. Şöyle basmalı değil, yani dokunmatik değil. Open burada yok. Burada close, burada open yazıyor. Şöyle şunu şöyle çevirdiğin zaman, yani sağa doğru çevirdiğin zaman açılacaktır. Dediğim üzere 3 adet komanda piliyle çalışıyor. Bunların ikisi yeni, biri eski zaten. Takalım. Sıralama çok fark etmez ama eskiyi en sağa taktık. Kapağın burada olması çok önemli değil arkadaşlar. Ya şurada dengelesek mi falan çok, çok önemli değil. Yani zaten böyle bir sıkıntınız varsa <laughs> işte simetrik olsun diyorsanız böyle yapabilirsiniz. Şunu ben alayım, plastik parçasını. Şimdi ürün biraz sert arkadaşlar. İyice bastırmanız lazım. Bastırdığın zaman çalışıyor arkadaşlar. Şöyle buraya bastır, bir sesi dinleyelim. Şöyle pili zayıflamış bir matkap sesi çıkartıyor. Tabi ses çıkıyor. Bir de mikrofona dinlettireyim.
Evet, mikrofona temas ettirmeden de bir sesini dinlettirelim. Sesini böyle merak edenler için. İşte bilgisayar kullanıyorsunuz ya da çok oturuyorsunuz gün boyunca falan filan, mecbur ekmek parası. Eliniz ağrıyabilir. Avuç içine şöyle tutarak, bastırarak, avuç içini titreştirerek bir rahatlama sağlayabilirsiniz. Sporcusunuzdur. Uzun bir süreden sonra tekrardan spora başlamışsınızdır ve kas ağrılarınız vardır. İşte bacağınıza filan. Tabi siz yapamazsanız da bir çocuğunuz, mocuğunuz varsa ya da sizin yanınızda birileri varsa rahatlıkla yapabilir. Şey deyince arkadaşlar kopacakmış hissiyatı veriyor. Onu da ben size söyleyeyim. Umarım sağlamdır. Tabi zamanla burası yırtılır. 20 liralık bir ürün arkadaşlar, kullanabileceğiniz kadar kullanırsınız. Sağ sol sağ sol ileri geri yapa yapa şu zamanla buralar yırtılacaktır ve kendini bırakacaktır. Ve böyle de olur yani, uzun bir kullanımdan sonra ya da kısa bir kullanımdan sonra tamamıyla ortamınıza bağlı. Deforme olur orası. Ürün 20 lira iyi. İşte ne bileyim çanta sığar. Bir tatile gidersen yanında filan da götürebilirsin. İşte titreşimli mesaj aleti. Hiç olmadı şöyle ne bileyim çocuğun karnına tutarsın, güldürürsün. Yani en kötü öyle olur. <laughs> Yani bozulduğu zaman da pillerini çıkartıp bir çocuk oyuncağı yapabilirsin. Çocuk en azından bakar, böyle sallar, bir şeyler yapar arkadaşlar. Yani 20 liralık Aprilla mesaj aleti böyle arkadaşlar. BİM'den aldık 20 liraya. Yani mesaj işi için iş görür, en azından 3 tane motoru var. Titreşim sağlıyor ve bunlar kan dolaşımını sağlayarak o bölgede bir rahatlatma meydana getiriyor. Evet, bu videonun da burası sonuna gelelim. Umarım faydalı olmuştur.